Merhaba. Arda.
Ee, şimdi tam modunda yakaladınız dostlarım. Hani şeytanın avukatında şeytan bile şeytan bile halkın arasına karışıp metro ile seyahat etmiyor muydu? Ben hem şeytanım hem meleğim. Bak şu an metrobüste omuz omuza mücadeleyle halkla bir arada bir bire böyle gidiyoruz. Nereye? Altunizade'ye. Ee, yani hiç sakınmam. Ayakta da dururum, yükümü de taşırım. Her türlü yani. Üstümü de pisletirim. Büyük sıçradı da müşteri yaparım. Yani durum babam gidiyoruz işte, ne olacak, biz de cebelleşiyoruz, normal bir şey. Şimdi buradan bir taksi parası versen yetmiş seksen lira. Bak iki kişi ne kadar oluyor? beş beş altı lira dediyorsun sen. Böyle gidiyoruz. Bak hanım oturdu kamerayı tutuyor. Yani onun için halkın arasına gireceksen böylece çıkarımlarını, özetlerini güzel güzel çıkaracaksan. Böylece gidiyoruz. Ha gittiğim yerde çayımı kahvemi içerim, gene ben yorgunluğumu atarım, o ayrı. Yani bu kadar, başka bir şey yok. Ben mücadelemdeyim, ben kendi yolumdayım. Kendime kadar dağıtıyorum. Gidiyoruz. Metrobüsten selamlar.